Bismillah dedim. Babuş karışık sohbet edelim, yürüyelim inşallah şöyle. Sallana sallana yürümeye devam. Haydi bismillah diyelim. Nefsin islahı, nefsin terbiyesi, imanın artması. Yani insanın imanı artar, zayıflar, yok olur gider. Yani iman sabit kalmaz. İman hareketlidir insanın içinde tabii. İnsanın gaflette kaldığı sürece e, imanı varsa tabii e, o ilerlemez. İlerlemediği zaman insanın nefsi iyileşmez. Nefsin şifası, ilacı imandır. İman güçlenirse insanın nefsine karşı aklı ve fikri muhalefet eder. Bu imanla alakalıdır. O yüzden iman sana böyle e, sanan insanın imanı çok zayıftır. E, aldanan, çalan insanın esferinin zaten imanı sorunu vardır. Yani itikat bozukluğuna girdiği için onun imanı kalpte olmaz, başının üstünde gezer. Çünkü sonuçta e, mühür vurulana kadar insanda kurtulmaya, tövbe etmeye e, müsaade verilmiş. Allah çok gafur ve rahimdir. Yani e, azmadıkça kul Allah Azze Celle mühürlenmez. Esfelinlerin öyle bir kurtuluş şeyi vardır. Emmare'nin de öyle imanı çok çok zayıftır. Ama tabii bunlar e, böyle e, bilinmiyor. Bilinmiyor çünkü insan dünyaya çok meyil etmiş. Zengin de olsa olmasa da onu yüzlerce kere anlatıldı. Yani fakirim diye ben dünyayı sevmiyorum zannediyor insan da isteği ve arzusu bitmiyor. Yani o dünya muhabbeti imanın düşmanıdır. İnancın düşmanıdır. İstediği kadar ibadet etsen fark etmez. Dünyaya meyli insanın imanının bozukluğu, imanının zayıflığının alametidir. İşte iman güçlenirse, insan nefsini de zaten kabul ederse zaten nasipli oluyor. Lavame. Lavame olduğu zaman insan artık nefsini uyanmaya başlamış. Durumunu uyanmaya başlamış denir. İnsan çünkü nefsini uyanmaya başlaması, nefsinin zaten söyleyelim yani kere e, ağızdan çıktıkları, çıktığı gibi olmadığını artık başlıyor insan anlamaya. İşte bu insanın imanı kıpırdamaya başlıyor. Bu insanın imanı artmaya başlıyor. Öyledir. İman artar, e, artar ya da azalır. Hatta işte Şafii mezhebindeki itikadı gibi e, güç şey ne yapıyor? Artıyor. Onlar söyledi. Bizdeki Maturidi inancına göre ne yapıyor iman? Ne yapıyordu? Ha, güçlenir, zayıflanır. He, aynı. Güçleniyor, zayıflanıyor. Allah muhafaza etsin. Ama iman üzerine yaşayan için önemlidir. İman şuurunu elde etmemiş bir insanın imanı kalpte durmaz. Çünkü bak şöyle bilmek lazım evlat. Kalpte iman varsa o kalp ne şehveti galebesine düşer, ne e, gafil o, ne de e, Ne diyorlar, sinir, öfke, böyle şeylerin şeyine düşer. İman öyle tatlıdır, öyle lezzetlidir. İmanın hakikati kalpte olan insanlarda e, şey olmaz. Heva böyle e, çok güçlü olmaz. Gazap çok güçlü olmaz. Allah Azze Celle Celaluhu artık bilmeye başlayan kulluk, e, girmeye başlayan insan olduğu için bu, bu yapılar böyle oluyor. İnsan o yüzden taklitten tahkike doğru geçtiği zaman başlıyor bu işler. Levvame. Yani o yüzden çok kıymetli. Yani mutmain çok çok kıymetlidir ama ahir zamanda levvame de kıymetlenmiştir. Çünkü levvame şuuru iman üzerine işler. Ondan önceki şuurlar imanla alakası e, imansızlıktan kaynaklı çok böyle duygu yaşar. Çünkü niye? İman olan kalpte imansızlık istekleri olmaz. Dünya sevgisi ve onu kovalama olmaz. Olmaz. Zıt zıt. Mesela o yüzden insan nasıl anlıyor? Böyle anlıyor. Durumunu levvame böyle idrak etmeye başlıyor. Ha diyor. Evet diyor. Demek ki benim durum vahim diyor. Ama eslerim ve emmarede bu e, düşünce yoktur. İşittiği zaman alır, kopyaları yapıştırır, varmış gibi kendi kendine yazar çizer. Bu kaçınılmaz bir durumdur. Ama hakiki manada, hakiki manada nasipli olan levvameye Allah ulaştırdığı kimseler artık şuurlanmaya başlıyor. Artık Rabbel Alemine muhtaçlık başlıyor. Kurtaracak olan Allah onu artık yakın görüyor. Kurtulmam gerektiği inancı var artık bunda. Yani levvamenin inancıyla emmarenin inancı bir değil. Mulhimenin inancıyla e, levvamenin inancı bir değil. Mutmainin inancıyla mulhimenin bir değil. Yani zihniyetler farklı. Şimdi etten kemiği sıyırt at evlat. Bir nefis olarak bakacaksın. Demek ki benim nefsim emmare ise bunu öğrenmek zorundayım. Bilmek zorundayım. Ve iman etmek zorundayım ki çünkü gün içinde buna muhalefet edecek nefsimi görürüm ki o zaman tedbir alırım. O zaman tövbe ederim. O zaman Allah'a sığınmam daha güzel olur. Yani ibadet güzelleşir. Çünkü gaflette olduğunu bilmeye başlıyor insan. O şuura geldiği zaman ibadetinin gaflet olduğunu artık yakalıyor. İbadetten önce de estağfurullah yapıyor. İbadetten sonra da estağfurullah diyor. Çünkü artık nefsini, yani kim olduğunu anlamaya başlıyor. Bu ihsandır, Allah'ın ihsanıdır. Direkt mutmaine ulaşma diye bir kaide yok. Allah'a kolaydır diye topu ikide bir Allah'a attırmayacaksın. Çünkü bu şeytanın en büyük oyunlarındandır. Allah gafurdur, rahimdir, yapmıştır. Ee, nasılsa bir şey olmaz. Size getirir. Şeytan öyledir. Allah dilerse bir anda beni mutmain yapabilir mi kardeşim? Yapar kardeşim. Hadi geçmiş olsun. Bunlar şeytanın oyunlarındandır. Çünkü neden? Aynı Allah Azze Celle Celaluhu seni imtihan edecek.
Öyle vaat etmiş, imtihansız nasıl bir anda ki mutmain olabiliyorsun ki? Bak gördün, topu Allah attırır şeytan. Allah'ın büyüklüğünü attırır. Ondan sonra geçer karşısına, senin aklını alır elinden. Bütün esfelin ve emmarelerin nefislerin, yani şeytan aynen böyle yapıyor. Topu atıyor, hemen koluna giriyor insan nefsinin. Ondan sonra karşılığını alamadığı zaman da dürtüyor. Hani çok yüceydi bu Allah. Hadi geçmiş olsun. Hani örneğin bu Sultan Saki Kadesallah çok kamili mükemmeldi. Hani, hani neden bana işte şey yapmıyor bak. Gördün? Neden Allah bana vermiyor? Neden mürşit himmet etmiyor, sebep olmuyor? Halbuki, halbuki ilme uyuyor musun? Yok. Ne yapıyorsun? Zan. E ne yaptın sen? Şeytan seni kandırdı. Sana e, ehl-i sünnet itikadıyla bilgi verdi. Ama arkasına geçti. Aynı seni başka duygularla kandırdı. İşte şeytanın oyunları bitmez. Nefsin tilkilikleri bitmez. Şunu çünkü levvame şuuru insan anlar. Mülhime, mülhime şuuru insan bunları anlar. Esvelin çalar, emmare aldığını zanneder. Bu kaidedir böyle. Ancak levvame ve üzerindeki insanlar bu sohbetlerin hakikatine erebilirler. Onlar istifade ederler. Alan onlar. Ha, emmarelerin bazı levvameye dönme anını yaşadıklarında bireysel o da, o da evlat bireysel olacak. Yani gelip de alırsan. Burada hazır bilgi geldiği zaman alınan seni aldatır. Aldatır. O anda sen levvameye döndüğünü zannedersin. Adam sana bazen der ki şu anda levvameye dönüksün. O o andadır. Şimdiki anda değildir. Şimdiki bu bilgileri örneğin dinlediği zaman kendini ona kaptırırsa o da aldanmış olacak. O da perişan olur. Çünkü bilgi eğer yaşarsan kıymetlidir. Kayde budur. Dünyada da öyle değil midir? Dikkat edince böyle. Şimdi bir usta oluyorsun, tamircisin diyelim. Güzel bir ustasın. Çalışmazsan faydan olur mu? Olmaz. Senin güzel ustalığının hiçbir değeri yok. Ama sen e, güzel bir esere e, imza attığın zaman kıymetli olursun. Din de Allah rızası yolu da böyledir. İnsan nefsini bildikçe güzelleşir, iyileşir. Ama insan bildiğini zannederse kendini elinde değil, irade ve aklı nefse, nefse şeytana tabidir. Muhakkak belli bir zaman sonra bunları ala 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 ben kamilim, benim kalbim çalışıyor der. Bunu da kaçamazsın. Çünkü sen artık iplerin Yüce Allah Celle Celaluhu kullu iradeyle bağlı değilsin. Sen cüzi iradeni şeytana çevirmişsin. Ona teslim etmişsin. Nasıl? Nefsinle. Çünkü sen nefsini kamil zaten zannediyorsun. Sen nefsinin de iman ettiğini zannettiğin için sen zaten kafadan sınıfta kaldın.
Sen kafadan zaten sınıfta kaldın. Neden? Çünkü senin inancın, emmarenin ve esfelin inancını zaten kitap diyor. Onlar sanarlar. Onlar zan yaparlar. Onlar bize dost olduğunu iddia ederler. Ya bu kadar basit. Sen bunun hükmünde olman gerekirken anlayana bürünüyorsun. Anladığını zannederek taklaya geliyorsun. Bu işte acayiptir. Bu işte acayiptir. Tasavvuf ilmi de işte bize hakla hakikati gösterir. Kamili bir mürşidin tasavvufiyetiyle tasavvufu yaşayacaksın. Zanla mürşide de zan yaparsın. Nasıl Allah'a zan yapıyorsun? Yapmıyor musun? Aynısını mürşide yapıyorsun. Sen ne yapıyorsun? Zanla mürşitten istifade ediyorum himmeti bereketiyle diyorsun. Öyle bir şey yok. Çünkü sen zaten Allah'la aran bozuk ama Allah'la aran iyi olduğuna inanmışsın. Ve sen kendini kandırmaya devam ediyorsun. Kandıran, Rabbil Alemine karşı kandıran mürşidi de aynıdır. Onun sofiliği hikayedir. Onun istifade etmesi hikayedir. Çünkü onlar gerçekten Allah'ı anlamazlar. E, din anlatamazlar, dini anlayamazlar. E, başka şey olduğu zaman da bülbüle dönerler. Münafık gibidirler. Nefesi, münafıklık var mı? Nefiste var kardeşler. Onun iyileşmesi, şifa görmesi için çok çalışması lazım. Çok. Ve Allah için dikkat etmek lazım.